Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Stitch açıyoruz. Ne zamandır beklediğim Stitch geldi ve bunu sizinle açacağız bugün. Ee, çok heyecanlıyım. Acaba içinden ne çıkacak? Ee, şimdi kutum böyle. Şimdi ayrıntılı şekilde göstereceğim. Burada bir şeyler yazıyor. Böyle. Burada e, Stitch var. Elinde ananas tutan Stitch. Burada Z yazıyor. Uy- uyuyormuş gibi yapmışlar burada ama niye böyle bilmiyorum. Burada Stitch yazıyor. Ee, şimdi arkadaşlar buradan ben burada beş tanesini istiyorum. Yani hiçbiri fark etmez. beş tanesi de olabilir. iki tanesini pek istemiyorum. Benim istediklerim bu, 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 bu ve bu. Yani en çok istediğim bu. Son istediğim bu. Son istediğim bu. Son istediğim bu. Son istediğim de bu.
Kamerada çok belli olmuyor e, hangilerini söyledin. İstersen söyle elinde ne tutan istiyorsun.
Evet. Ee, şey bu arkadaşlar donut tutuyor. En çok istediğim donut tutan. Ee, arkadaşlar bir şey var e, telefonda. E, telefonda mesela Google'a çeviri yazıyorsunuz. Sonra orada metne girin yazan yerin e, sağ alt köşesinde bir tane kameraya benzer bir yer var. Oraya bastığınızda çektiğiniz bütün şeyleri çeviriyor. Ben buradaki şeyleri çevirdim. Burada arkadaşlar Sleepy Donut yazıyor. Uykulu donutmuş bu. Gözleri kapalı olduğu için. E, ikinci istediğim bu arkadaşlar. E, bu şey e, çilek konisi. Böyle elinde dondurma tutuyor. Bu e, crispy pizza arkadaşlar. Çıtır pizza demek. Pizza tutuyor. E, bu arkadaşlar ben bunu şey sanıyordum burada coconut yazdığı için. E, ben bunu Hindistan cevizi sanıyordum ama Hindistan cevizi suyuymuş. Bu elinde Hindistan cevizi suyu tutuyor bu. Bu da arkadaşlar zaten secret özel olan, nadir olan. Bunu biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar böyle kutusu. Ee, üstünde de böyle Stitch var. Elinde de Stitch'in oyuncağını tutuyor. Arkadaşlar bize bu çok kötü kargolanmış geldi. Böyle burası ezik geldi. Buralar yırtık geldi falan. Hatta arkadaşlar burayı ben bantladım. Burası böyle açık gelmişti. Ben de kötü durmasın diye bantladım. Altı da böyle açık gelmişti. Ben bantladım. Ee, arkadaşlar bunu aldığımız yerdeki çoğu yorumlarda böyle kötü yorumlar vardı. İşte beğenmedik, e, yüzü ezikti, yırtıktı, pırtıktı falan. Öyle kötü yorumlar vardı. Biz risk aldık. Böyle aldık Stitch'imizi. Ee, bakalım. Ee, şimdi bize hangisi çıkacak? Buradan bantından açıyorum. Bu şekilde paketimiz. Böyle açmak için makasımız var. Kesiyoruz.
Heh. Bakalım bize. <gasps> Çok güzel. Bize arkadaşlar hangisi çıktı? Bize bu çıktı arkadaşlar. İstediğim böyle.
Kameraya göster.
Kamera görmüyor mu şu an?
İyi.
Ee, bu böyle elinde e, Hindistan cevizi suyu tutan benim kaçıncı istediğimdi bu? E, dördüncü istediğim arkadaşlar. Hı. Dördüncü istediğim çok güzel. Ve elinde Hindistan cevizi suyu tutuyor. Şimdi bir kenara geçeyim. Elleri dönüyor öyle. Ayakları da. Asma yeri var arkadaşlar. Bunu çantanıza ya da e, kemer yerine falan takabilirsiniz. Yumuşacık arkadaşlar. Çok güzel. Yumuşacık, yumuş yumuş. Bu şekilde.
Düz tutar mısın Stitch'i görelim. Net bir şekilde. Hiç göremedik. Kulaklarını kapattın. Tamam.
İşte arkadaşlar bize böyle bir Stitch çıktı. Çok tatlış bir Stitch. Evet arkadaşlar, bu videom da burada bitti. Bu videom da burada bitti. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.